Dünya üzerindeki bütün fiziki para ve dijital para aniden yok olsa ne olur? Para aslında gerçek değeri olan bir obje değil. Bir parça kağıt ya da birazcık metalden yapılmış objeler. Ancak parayı halkı temsil eden devletler basıyor. Devletlerin adına merkez bankaları üretiyor. Ve biz o paranın bir değeri olduğuna inandığımız için para gerçekten değerli hale geliyor. Ancak para aslında modern ekonomiler için kan gibi. Yani modern ekonomiler içindeki dolanımı sağlıyor. Ticaret, uluslararası ticaretin oluşması, insanların tüketimlerini geciktirip tasarruf sahibi olmaları ve birçok sistem paranın varlığına dayalı olarak oluşmuş durumda. Yani eğer para aniden yok olursa bugünkü modern ekonomilerin hepsinin aniden çökebileceğini düşünebiliriz. Dünya üzerinde hani elektriğin aniden kesilmesi ve elektrik üretiminin imkansız hale gelmesi durumunda yine modern hayatın çökeceğini söylediğimiz gibi paranın yok olması da yine modern hayatı ve modern ekonomileri çökertecektir.